Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de kariyer serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda arkadaşlar 470 kilometrelik bir yolumuz var. Sarımsak taşıyoruz 12 tonluk arkadaşlar. Ve Gävle kentine, Gent'e gidiyoruz arkadaşlar. Gitgide dediğim gibi aşağıya gideceğiz. Buradan Stockholm'e doğru bir yolculuk yaparız büyük ihtimalle bu Gävle'ye geldiğimizde devamında. Gitgide alt taraflara keşfe doğru gidiyoruz. Şuraları zaten kendimize göre bir keşfettik arkadaşlar. Devamında haritanın alt kısımlarını da keşfedeceğiz. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Evet, 462 kilometreymiş yolumuz. 470 gözüküyor bu tabloda. Evet arkadaşlar, şimdi ufaktan bir yola çıkalım. Hemen şöyle solumuzu bir kontrol edelim. Evet. Şimdi 12 ton yükümüz olduğu için rahatız arkadaşlar. Gene tırımız bayılmadan gideceğiz. Sarımsak var tırda. Dediğim gibi idare eder. Bir ağırlığı var. Şey yapacaktım aslında, böyle değerli yük bakıyordum ama farklı illerde vardı. Oraya da gitmeye gerek yok arkadaşlar. Bulunduğumuz ilden alalım dedim. Şöyle sinyalimizi verelim. Evet, yine ufaktan yollanalım arkadaşlar. Şimdi bu yolun en güzel özelliği yol düz arkadaşlar. Bir yerden sonra yol bayağı düzleşiyor. O güzel yanı var. Orada da bayağı bir hız yaparız arkadaşlar. 120-130. Artık kaç görürse. Bu arada karakterin biraz uykusu var ama bence bu yolculuğu bitirebilecek bir düzeyde uykusu var. Yani yolculuk biter sonra uyuruz. Teslimat varken uyumayı tercih etmeyeceğim de arkadaşlar. Yani sonra sıkıntı oluyor. Gecikmeli götürüyoruz. Bu sefer de bizim maaştan <laughs> kesiyorlar gecikmeli olunca. Vallahi şu an iyi paralar alıyoruz arkadaşlar teslimatlar için ama şöyle 20 bin 30 bin euroluk işler lazım bizlere. Ki borcumuzu kapatıp direkt yeni bir tır alalım. Dediğim gibi sıradaki tır Scania da olabilir ama ben Mercedes düşünüyorum şimdilik. Bakalım o zamana ne olur. Evet, ileriden sağa döneceğiz. Sinyalimizi verelim ufaktan arkadaşlar. Biraz sert bir dönüş yapmayı düşünüyorum ama bayağı keskin bir viraj burası. 70'ten döneriz ya. 70'ten döndük. Bu arada arkadaşlar yorgunluk barı arttı bir anda. Sağda dikkat ettim de yükseldi. İnşallah yol biter ya valla. Üzülürüm yani bir daha yolda durup uyursak. Evet, geçtiğimiz tır Volvo'nun yeni kasası.
Biz eski kasayla vallahi yargı dağıtırız ama ya. Bu arada arkadaşlar 3. video olacak bu. Yaklaşık 3-4 saattir video çekiyorum. Videoların arasına da bir 15-20 dakika koysam işte bayağı bir vakit geçti ya. Allah kahretsin lan, saate bakayım dedim vallahi uçuyorduk ha. Evet, şimdi 120'leri gördük arkadaşlar. Dediğim gibi yol düz, bir yerden sonra tamamen düz oluyor. Gözüküyor mu ki bilmiyorum ama ileride biraz şey var. Virajlar ondan sonra tamamen düz oluyor arkadaşlar. O virajlar da gene yüksek hızlarla geçerim diye düşünüyorum. Bu arada gittiğimiz yerde umarım değerli yük vardır ya. Artık değerli yük taşımam lazım ki ekstra para versin arkadaşlar. Bir de tecrübemiz yükseldikçe arkadaşlar ekstra para alıyoruz. Mesela seviye 10 bir şoför olduğumuzda ona göre de para veriyor. Şöyle sollayalım. Çok ince bir solladık orada ama. Evet, virajlar var ama gördüğünüz gibi arkadaşlar geniş geniş böyle dönebileceğimiz virajlar yani yüksek kilometrelerde. Abi tırın süspansiyonu mu çok şey anlamadım ama acayip atıyor ya. Yani hafif direksiyon kırmaya gelmiyor arkadaşlar. Direkt takla atacağız gibi oluyoruz. İleride bir ada var. Adadan dönüş yapacağız. Burada bir kırmızı ışık var. Mecburen durduk burada. Burada şehir içi diye geçiyor. Ernst Cold East. Tuhaf bir ismi var arkadaşlar. Neyse soldan gidelim ya. Sağa döneceğiz değil mi? Soldan da döneriz diye düşünüyorum ama. Güzel dönüşümüzü yaptık buradan. 365 kilometre kaldı arkadaşlar. Çok seri gidiyoruz ya. Da şu düz yol nerede gidiyor ya? Onu bir göstereyim. Aynen bak şu şeyden ileride bir viraj daha var. Bakın arkadaşlar o virajdan sonra başlıyor düz yol. Ondan sonra hep düz arkadaşlar. Dümdüz gidiyorsunuz. O yolda işte biraz hızlı gideceğiz. Burada da hızlı gideriz ama biraz ileride bir viraj var. Oraya o virajı 90'dan mı döneriz artık, 80'den mi döneriz, nasıl dönersek. O virajda döndükten sonra yolumuz dümdüz.
Bu arada arkadaşlar navigasyon taktırdım ama navigasyon ekranı mı küçük nedir? Sarmadı bana pek ya orada. Bakalım yeni model bir tır alırız bir dahakine. İçinde olur navigasyon. Şöyle tablet gibi büyük ekran navigasyon olsa aslında atölyeden bir bakarım ben ya. Varsa indiririm. İşinize yarar yani. Evet, şu an 100 kilometre yaklaştık daha bunu sollamamız lazım. Neyse çift şerit oluyor ileride, hemen sollayacağım ben böyle hemen. Lan oğlum ne yapıyorsun? Yine ben kaza yapacaklarım ya. Işıkları yakalım arkadaşlar. Evet, burası keskin viraj geliyor. Döndük ya, rahatça sıkıntı yok. Abi hadi yol ver ya. Hadi be kardeşim yol ver. Güzel. Bir de otomobil olacak ya. Vallahi var ya kablo olmuş lan. Yani. Evet arkadaşlar düz yol dediğim burası ama yokuşmuş biraz ya. Ama araç bayılmıyor arkadaşlar. 12 ton dediğim gibi yani fazla bizi zorlayacak bir yük değil. Bu arada köprüden geçiyoruz. Manzara falan. Abi yani dümdüz bu yol ya. Lan bir dakika bakacağım ya. Ha, şuradan sonrası düz arkadaşlar. Şuraya geçiyor sonra dümdüz bakın. Neyse sıkıntı yok. Bu arada akşam oluyor oyunda arkadaşlar. Normalde geceyi görünüyorduk oyunda. Gece olmaya başladı. Ha, şundan dolayı olabilir mi? Şimdi jeton yeni düşüyor benim arkadaşlar. Bulunduğumuz yer kutup noktasına yakındı arkadaşlar. Orada gece gündüz döngüsü uzun oluyor biliyorum. Yani işte bilmem kaç ayda bir gece oluyor, kaç ayda bir gündüz oluyor. Öyle bir şey olabilir. Ondan dolayı arkadaşlar gece gündüz döngüsü olmayabilir orada yani. Şimdi jeton yeni düştü yani. Aynen.
Çünkü buraya geldiğim gibi gece oldu. Bakın yani büyük ihtimalle dediğim muhabbet ya. Bu arada arkadaşlar yağmur sıklığını biraz açalım ya. Biraz da yağmurlu havada gidelim. Şöyle yapalım. Belki yağar yolda. Zaten fazla yolumuz kalmadı ama en kötü bir dahaki videoda yağar arkadaşlar. Evet, şu an gece yaptık valla. Bakın yola girdik, millet daha var. Bu arada 248 kilometre bir yolumuz kaldı. Yolun yarısı bitti arkadaşlar. Zaten bundan sonrası da düz bir yol dediğim gibi yani basa bas gideceğiz. Karakterin uykusu gelmeye başladı. Ama dediğim gibi bu yolu bitirecek derecede bir yorgunluğumuz var yani. Her türlü bu yolu bitiririz, ondan sonra yollara gidiyoruz. Bu arada uyuduk mu? Kötü bir yanı şu. Gün geçiyor, gün geçtikçe kredi kesiyorlar bize. O yüzden de pek uyumak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Gerçeklik açısından arkadaşlar. Açık tuttuk yani yorgunluğu. Yorgun argın da yola çıkmamaya çalışacağım. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani şu an 110 kilometreden gidiyoruz. Sola geçelim arkadaşlar. Sola geçelim. Önümüzde bir tane otomobil var ya. Ne taşıyor ya? Büyük traktör taşıyor. Makasımızı attık orada arkadaşlar. 130'u gördük. Dediğim gibi arkadaşlar 130'u görürüz demiştim sizlere şu yollarda. 130'u gördük. Vallahi mecbur şu emniyet şeridini kullanıyorum. Yoksa kaza yaparız yani yollarda. Abi biz yola girdik arkadaşlar. Bundan sonrası bizim için rahat. Yemin ediyorum var ya böyle bir şey yok ya. Abi böyle bir şey yok ya. Evet. İyi kondurduk adam arkadan valla. Burada baya ağır bir kaza oldu. Lan ne güzel gidiyorduk 120-130'da ya. Yol daraldı, bir şey oldu. Demedik. Neyse.
Hızlanırız diye düşünüyorum. Yol zaten dediğim gibi düz. Tekrar bir 80-90 yaparsak bizim için iyi olur. Şöyle sol şeride geçelim arkadaşlar. Bu da traktör gibi bir şey taşıyor herhalde ya. Dozer mi o ne ya? Abi bu yollar bir daralıyor, bir genişliyor. Tuhaf ya. Ha, kepçeymiş. Evet, 158 kilometre yolumuz kaldı. Tatsız bir kaza yaşadık arkadaşlar demin. İki araba da orada birbirine girdi herhalde ya. Benim çarpmamla birlikte. Çünkü ikisi de durdu yani, biri durmadı. Orada şu mikrofonu bir kontrol edeyim. Açmış. Bir ara arkadaşlar videoyu açtım, böyle video çekiyorum, tamam mı? İşte yarım saat 40 dakika oldu. Videoyu tam kapatacağım, böyle benim mikrofonun bir ışığı var arkadaşlar. Kapalıyken yanıyor ışık. İşte pardon, düzeltiyorum. Açıkken ışık yanıyor, kapalıyken ışık yanmıyor. Baktım mikrofonun ışığı yanmıyor arkadaşlar. O 40 dakika boş boşuna kendi kendime konuşmuşum. Ben artık paranoya falan bağladım ya. Hatta şurada da bende bir tane mikrofon var. Aynen bu şu an açık gözüküyor. Kapatıp açabiliyorum oradan. Onu da kontrol ediyorum arada bir. Evet. Bu arada Uncharted serisine başladım arkadaşlar. Oyun acayip sarıyor ya. Oyun çok eğlenceli. Fakat biraz çetrefilli bir oyun ya. Oraya atla, buraya atla, şuraya atla. Vallahi var ya, yoruyor adam yani. Biz onu gördük gene arkadaşlar. Şu otobüs yolu geçsin olacak ya. Allah kahretmesin ya. Abi yol vermiyor. Tam sağa geçiyorum, yol veriyor falan. Tuhaf yani. Evet, 120'yi gördük arkadaşlar. Dediğim gibi yol düz olduğu için biraz rahatız yani. Şu var ya, tek şeride düşüyor arkadaşlar, berbat bir şey ya. Hemen geri vites alalım. Hemen hatamızı düzeltelim arkadaşlar.
Arkadan biri çarptı bize de kim? Bu arada oyunda gece saat 12.30. Gerçekte de saat 11.10 geçiyor arkadaşlar. Akşam şu an kaçı? 7 Temmuz. 7. ayın 7'si bugün arkadaşlar. Evet. Şöyle geçelim. Şu yolun teke çift'e düşmesi var ya, berbat ya. Vallahi var ya, leş leş yani. Keşke tek bir kararda gitse. Hep tek gitse ve hep çift gitse. O tekten çift'e düşüp çıkması sürekli var ya, hızlı giderken çok büyük sıkıntı arkadaşlar. Duramıyorsunuz, bariyere girersiniz, arabaya çarparsınız, her şey olabilir. Bu arada karakterin uykusu geldi ama bayılmaz herhalde yolda. 50 kilometre çıkıyor. Yol biter. Bu arada arkadaşlar God of War serisine başlamayı düşünüyorum ya. Serisi diyorum da God of War'ın da tek oyunu var. Yani God of War'a başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Steam'de indirime girmiş zaten. Eskiden hiç unutmam arkadaşlar. PlayStation 2'de yıl 2008-2007 falan. O zamanlar 8 yaşındayız. Neyse. Yani 8-9 yaşındayız işte. O zamanlar işte görürdüm yani. God of War oynardım falan. Ben beceremezdim pek oynamayı da. Ama ne kadar tutulduğunu görüyordum yani. Mesela bir masa PES oynuyorsa diğer masa kesin God of War oynuyordu arkadaşlar. PlayStation kafelerde. Hiç unutmam. O yüzden bir God of War'da başlamayı düşünüyorum. Bizim küçüklüğümüzün oyunudur o yani. Ben ne iş yapıyorum ya? Neyse. Abi bura neymiş böyle, yolu kapatmışlar ya. Yemin ediyorum oraya zorlan geçtim. Evet arkadaşlar, 14 kilometrelikte bir yolumuz kalmış. Yani bir şey kalmamış ya. Abi şu tırlar var ya, iyice kapattı yolları ya. Şuna bir yol mu istesek mi? Verir mi ki?
Lan tam da bir yeşil yandı ya. Lan niye bastık? Bu nedir ya? Her gördüğümüz bir kepçe taşıyor, bir şey taşıyor arkadaşlar. Allah Allah. Bu arada keşfedeceğimiz iki tane yer var şurada işaretli böyle. Buralara da bir bakarız şimdi. Bana şey lazım ya, Mercedes galerisi lazım. Aha, Mercedes-Benz çekici galerisi, şuraya bak ya. Başka bir şey istedim keşke. Evet arkadaşlar, yükü bırakacağımız yere geldik. Allah'ım şöyle. Deneyelim, oraya bırakmayı deneyelim. Şöyle biraz keskin dönmemiz lazım buraya çarpmadan. Tamam, yaptık buraya büyük ihtimal. Tamamdır. Teslimatımızı yaptık arkadaşlar. Mükemmel olarak ödüllendirdi. İşte seviye tecrübe ikramiyesi geldi. 5. seviye olduk arkadaşlar. Falan filan. Toplamda 9119 aldık. Değerli yükü gene bir artıralım arkadaşlar. Şimdi buradan bir şey alamayacağız büyük ihtimal gene ya. Değerli yük yok burada ama genel olarak bakacağım. Sadece bu şirkete değil, şu an sadece bu şirkete bakıyor. Ondan böyle gözüküyor. Bakalım. Video içindeyken bakalım da. Burada bir tane değerli yük var da bu nereden lan? Dur. Yanlış yaptık. Hah. Yani buradan Finlandiya'ya gideceğiz. Pek cazip bir teklif değil ya. Şunu alsam daha güzel olacak gibi. Yani bizim zaten aşağı gitmemiz lazım. Bunu alırız büyük ihtimalle. Teneke kutu taşıyacağız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda da bunu yaparız artık. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.